Hepinize selamlar canlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Mayıs ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Boğa burçları, çok nazar var üzerinizde. Başarılısınız arkadaşlar. Neye elinize atsanız başaracağınızı görüyorum. Şu sıralar bir telefon haberi alabilirsiniz. Yani Mayıs ayının ilk haftasında güzel bir haber sizi çok mutlu edebilir. Bir bakalım, devam edelim. Yani bu bir başvuruyla alakalı gibi ya da beklediğiniz bir haberin bu ay içerisinde özellikle ilk haftasında gelebileceğini görüyorum. Enerjiniz yükselecek arkadaşlar ve Mayıs ayı sizin için çok hayırlı. Maddi anlamda kazancınız bol olacak ve sıkıntılarınızın bu ay içerisinde gideceğini görüyorum. Sevdiğiniz insan size karşı adım atacak, iyi bir adım. Beraberliğin içerisinde sorun varsa bile devam eden beraberliklerde ya da küssünüz diyelim, fark etmiyor. Bu genel anlamda gözüküyor bu aşk. Küs de olsanız aynı şey geçerli. Adım atacak ya da sizin beklentinizi karşılayacak, istediğiniz bir davranış sergileyebilir, mutlu edecek arkadaşlar. Eskiyle alakalı bitti dediğiniz bir durum bu ay içerisinde başında da olabilir, ortasında da olabilir. Bir adım alacağınızı gösteriyor. Yani bakın, biten bir şeyin tekrar gündeme gelebileceğini gösteriyor bana. Tabii devam edip etmemek sizin elinizde, ben bunu görüyorum. Sırtınızı bir arkadaşınıza dönmüşsünüz, bir kırgınlık var. Yok böyle bir şey diyorsanız bu ay içerisinde olabilir. Ha, sonrasında gönlünüzü alır ama arkadaşlar yapmaz dediğiniz bir insan sizi bir hayal kırıklığına uğratabilir görünüyor. Şimdi o yüzden her zaman ne diyorum? Kimseyle alakalı çok beklentiye girmeyin. Şu şunu yapmaz demeyin. Herkes yapabiliyor arkadaşlar. Yani eksimizle artımızla varız. Büyük hatalar olmadığı sürece de barışmalar olur gözüküyor. Şimdi bir yere bir niyetiniz var almayla alakalı. Bu bir niyetiniz neyse her şey olabilir almakla alakalı. Yani bir arsa olabilir, bir ev olabilir, olan bir malınızı değiştirmek olabilir. Hani değişim de gözüküyor sizde ve bu durum size iyi gelecek. Yani bir şeyleri başarmak, yapmak ve sizi rahatlatacak gözüküyor. Hayaliniz var burada. Bir araba mevzusu da var arkadaşlar. Ya değiştirmek ya almak istiyorsunuz. Kesinlikle bu Mayıs ayında bunları yapabileceğinizi görüyorum. Hızlı gelişmeler. Şimdi çalıştığınız bir yer var. Büyük bir yer gözüküyor. Burada da size bir şey mi verilecek ya da sizin üstünüze Sizin idare edebileceğiniz bir şey mi var? Bir beklenti var. Bu olacakmış arkadaşlar. Siz sevineceksiniz. Yani sizin kullanmanız gereken bir şeydir bu. Yani nedir? Teslim edilecek yani bu iş yerinde çalıştığınız sürece. Öyle göründü. Kalabalık ortamlarınız var ve kalabalık ortamlarda çok olmak istemeyebilirsiniz. Bir yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Ama mecburiyetten gideceğiniz kalabalık ortamlarınız var. Bir ev kalabalığı göründü. Ve bu bir ev kalabalığından hariç böyle bir toplanma, bir yerlere gitme, beraber bir şeyler yapma da olabilir arkadaşlar. Yakın çevre ilişkilerinde biraz bir araya gelme dönemleri olarak görünüyor. Mecburiyetten ama nasıl desem, hayırlı bir iş olabilir. Belki kalabalıkla alakalı ailesel böyle bir çözmeniz gereken durumlar olabilir. Hani bir arada olmanızı gerektiren konular olabilir. Böyle. Ama bazılarınızın da sorunları var gibi yakınlarıyla. İşte mecburiyetten olacağınızı görüyorum. Olmanız gereken yerde olun arkadaşlar. Tamam mı? Hani ille de bir kişi için gitmiyorsunuz. Belki birine kırgınsınız ama orada onu göreceğim diye gitmemezlik yapmayın. Bulunmanız gereken yerlerde bulunun canlarım benim. Güzel. Sevineceksiniz. Hane içi sorunlarınız varsa eşinizle, kardeşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gibi düşünün. Bu ay biraz daha kuvvetleneceksiniz. Muhabbetleriniz daha iyi olacak gibi. Fakat böyle para konularında zorlanıyorsunuz. Sıkıntılar var. Bir paramı çekmek istiyorsunuz. Kredi başvurunuz mu var ya da bunu yaptınız, sonuç mu alamadınız? Bir olumsuzluk olmuş ama bir destek göreceksiniz ya da başka bir düşünceye gireceksiniz para konularında. Olumlu bir durumlar olacak. Mahkeme göründü. Neyin mahkemesidir bilemem. Hepinize göre değişecektir arkadaşlar. Ne mahkemeniz varsa da sonuca gidecekmiş. Yani ertelendiyse hele daha çabuk sonuç olacak. Ama neticede gördüğüm sevineceksiniz. Bir para durumları var arkadaşlar. Bu ay, bu Mayıs ayı biraz para konularında hareketli olacak. Yani alacağınızı alacak ya da verecek durumlarınız çok olacak ve düşüncelisiniz, çözeceksiniz. Şimdi burada bir kurnaz birisi var, gözü açık, çıkarına göre davranan. Bu bir iş çevresinde olabilir. Eğer ben çalışmıyorum diyorsanız etrafınızda, yakın çevrenizde olabilir. Gözü açık olun canlarım benim. Kimseye çok gözü kapalı güvenmeyin. Hani yapmaz demeyin kimseye. Her şeyi herkes yapabilir olarak iletişimlerinizi kurun. Şimdi bir yanlışa düşeceğinizi görmüyorum da gözü açık insanlara sadece dikkat edin. Yani bir yanlış olacağından değil, hakkınız yenmek istenebilir. Burada gözü açık olun mesela ya da uyanıklık yapabilirler.
Hani sizin hakkınız olan bir şeyi mesela bu insan yapabilir. Bir şeyler olacak gibi yani birisi var yani böyle birisi. Şimdi öncelikle dua ettiğinizi, dualarınızın önü çok açık. Bir ağaç çıkmış, ağaç da kuvvettir, sağlamlıktır. Yeni bir iş açacaksanız hayırlı gözüküyor, ilerleyeceksiniz ya da yeni bir ilişkiye giriyorsanız da ilerleyeceksiniz. Böyle düşünün. İyi bir insansınız, iyi niyetlisiniz. Fakat herkesi aynı görmeyin. Burada temiz insan olduğunuzu görüyorum. A harfi çıkmış. Arkadaşlar P harfi var. P, P başka arkadaşlar Z harfi çıkmış. Ya ismin içerisinde ya da baş harfleri olabilir. Bu harfler. Yani bu aklınızdaki kişiyle alakalı durum gibi hissettim. Bu kişilerden çok çabuk haber alabilirsiniz ya da samimi duygular içerisine girebilirsiniz. E harfi de çıkmış. Ya ismin içerisinde ya baş harfi olabilir. Arkadaşlar harf çıktıkça söyleyeceğim ama çok güçlü durumlar olacak. Yani şu sıralar samimiyet var. Bakın burada kemirgen bir hayvan çıkmış, ismini söylemeyeyim ama bir kıskançlıklar da var etrafta. İlişkilerinizi çok göz önünde yaşamayın ya da çok dillendirmeyin. Evliliğinizi olsun ya da bekarsanız ilişkinizi olsun hazmedemeyen birileri var. Yani kimseye fırsat vermeyin canlarım. Tedirgin de olmayın. Sadece çok güzel şeylerinizi göstermeyin ki işiniz gücünüz rast gitsin, beraberlikleriniz güzel ilerlesin. Bu ay bunlara dikkat etseniz yeterli. Evet, bir imza atacaksınız ve bir hak size verilecekmiş bu ay. Yani hepinize uymayabilir bu dediğim ama bakın burada bir hak size geliyor arkadaşlar ve bununla alakalı da bir para da elinizden çıkabilir. Hani bir hakkınız varsa bir yerden bir alacağınız miraslık bir durumlar varsa bu size verilebilir. İmza konuları olabilir. Eğer kendi işinizse arkadaşlar bağlantılı bir işle alakalı görüşmeniz var. Mesafeli yol çıkıyor ya yurt dışı ya şehir dışı ile alakalı bir bağlantılı işiniz varsa da bununla alakalı da güzel durumlar olacak. Şimdi bir müşteriniz gibi sanki bu bir yemek görüşmesi ya da bir iletişimler olacak bu dönemlerde. Çok iyi gözüktü arkadaşlar. Bahtınız, şansınız çok açık. Kariyerde yükselme var. İlerliyorsunuz, başarılı olacaksınız. Kariyer kesinlikle çok iyi gözüktü. Başarılı bir insansınız. Ve ayrıyetten büyük adımlar atabilirsiniz bu ayda, bu Mayıs ayında boğa burçları. Hani bu önemli konularda karar almak, Kalıcı şeyler hayatınızda, kalıcı durumlarla alakalı da karar alabilirsiniz. Hayatınızı etkileyecek konularda kalıcı kararlar. Ve bir hastanız var. Bu hastanız ameliyat olacak sanki. Ama iyiye gidecek. Dikkat etmesi gereken durumları var sadece. Bir anda böyle bazı şeyler değişebilir bu Mayıs ayında. Hani alışılmışın dışında bir şeyler olabilir. Ve dedikodular var. Çok polemiğe girmeyin arkadaşlar. Dedikodu ortamlarına çok karışmayın. Kimsenin olaylarına pek girmeyin arkadaşlar. Ama dedikodu ortamı size kadar geliyorsa bu kişiyi önleyin. Önünü kesin ya da işte rahatsız olduğunuzu belirtin, dile getirin. Yani kimin ne niyet taşıdığı belli değil. Çünkü sizden alır, farklı bir olay, farklı bir durum yaratabilir bu anlatan kişi. Önünü kesin. Şimdi biten bir şeylerin gündeme gelme ihtimali ve ikinci şans isteme durumları olabilir bazılarınızın. İkinci olmayabilir. Belki çok gel git yaptı bu kişi ama bir şans istenecek sizden. Bunu isterseniz de kabul edeceğinizi görüyorum. Çünkü bazılarınız kabul edecek. Ne kadar kızsanız da beraberliklerde sevgi var arkadaşlar. Bir bağ gözüküyor. Barışmak istediğiniz sürece barışacaksınız. Ayak ağrısı çekenleriniz var, romatizma gibi ve baş ağrısı çok çekenleriniz var. Biraz bu ayda böyle bir şikayetleriniz olabilir. Mevsim değişiminden dolayı arkadaşlar bunlar olabilir. Ya da uyku düzensizliği yaşayanlarınız var. Biraz bunlara dikkat edin. Bir telefon görüşmesi, bir başvuruyla alakalı bir yere çağrılabilirsiniz. Artık neye başvuru yaptıysanız görüşmeye çağrılacaksınız arkadaşlar ve bu durum size çok iyi gelecek. Evet canlarım, güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Güzel bir Mayıs ayı geçireceğinizi de görüyorum. Kanalımın abonelerine zaten niyetlerimi aldım. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. Burada güzel bir aile olduk. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.